Hayır hepsini geçtim. Arzu aramasa haberim bile olmayacak ya. Aşk olsun sana da Sinem.
Ay bırak bir Bülent, Allah aşkına sitem etme ya. Benim kafam elde mi? Sen ne diyorsun ya?
O Arzu'ya da sinir oldum zaten.
O niye?
Kıl, tüy her şeyi arar beni. Yok neymiş efendim? Haberim var sanmış. Sanma ara. Varsa da ara. Haberim olsa da ara. Bir şekilde ara yani.
Allah Allah. İyice uzattın ha Bülent. Dünden beri herkes perişan zaten. Anla azıcık sen de ne olur.
Mehmetcan nasıl?
Gördüğün gibi öfkeli. Nasıl olsun çocuk?
Hayır ne oldu?
Ne dedi savcı?
Savcı delilleri inandırıcı bulmadı. Emniyet mütalasını da dikkate alarak soruşturmanın derinleştirmesine karar verdi.
Ee?
Ali serbest.
Allah'ım şükürler olsun.
Babam benim be.
Oh be.
Gördün mü? Öyle benden kolay kurtulamazsın.
Hadi Mehmet amca sen de rahatla biraz.
O ne biçim laf ya? Saçma sapan konuşma.
Sağ ol.
Hadi geçmiş olsun.
Oh çok şükür. Yavaş kız, hanımım dua etti içeride. Ne oluyor? Ne delendiniz gene böyle, ha?
Önce seni aramışlar hanımım ama sen açmamışsın telefonu.
Ay, merakta bırakmayın adamı. Ne oldu? Ne oluyor? Söyleyin Allah aşkına. Ali'm kurtulmuş hanımım. Sen mi değilsen? Allah'ım size şükürler olsun ya Rabbim. Kız oraya ne duruyorsun sen? Hadi patlatmaya zılgıt haydi.
Hop, hop, hop. Kim geliyor? Kim geliyor? Baba. Baba da. Baba geliyor. Ben sana dedim o kadar değil mi? Evet. Baba geliyor dedim ben sana. Sen de durdun durdun ağladın. Aman ama hiç ağlanacak bir şey yokmuş öyle mi? Gel otur bakalım sen burada şimdi. Hah otur. Hayırdır inşallah kim geldi ki? Hah oyna. Hah.
Aldın mı haber abi ya?
Aldım aldım.
Vallahi gözünüz aydın ha Allah'ıma. Oh ne güzel. Oh.
Çok şükür be Maho. Vallahi çok şükür çok. Yust be yust. Ya ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum? Bir şey yapmadım ki, ben de sevindim yani. Mutluluk böyle paylaştıkça çoğalır derler ya. Ben de mutluluğu böyle paylaşarak çoğaltmak istedim. Ondan sarıldım yani.
Ya Öyle mi?
He öyle.
Ben şimdi sana buradan bir tane tokat paylaşırım, bir de yer çarpar. Fırsatçı mendebur. Haydi bakalım, haydi, haydi.
Ya Hamiyet bir kere geldiğimde de bana fırça atmasan olmaz mı yani? Ha?
Haydi canım benim, Allah versin. Haydi, haydi.
Görüşürüz o zaman. Sonra gene yani hadi.
Bak, Hala devam ediyor.
Hadi.
Allah Allah.
Kaçabilirsen benden ama saklanamazsan Hamiyet.
Aa, bir çatal eksik getirmişiz Emem hocam.
Ben getiririm Hamiyet abla, dur.
Ay,
Hamiyet bir yardım etsene.
Oo.
Ne oldu, sen neye bakıyorsun?
Hiç öyle eve bakıyorum ya. İki gündür içinden geçmeyen kalmadı artık. Savcısı, polisi, uyuşturucu satıcısı. Böyle kendi kendine iyi kötü işte bir düzen kuruyorsun, bir dünya kuruyorsun. En azından benim diyorsun hani gider kafamı dinlerim arada. Ama olmuyor. İlla birisi gelip içine ediyor. Ne yapsam acaba? Evi kapatıp çiftliğe mi yerleşsem biraz?
Hayır canım, olur mu öyle şey, saçma sapan konuşma Ali. Ben gönderirim yarın Hamiyet'i.
Vallahi.
Evet, bir derler toparlar evi şöyle dip bucak temizler, pırıl pırıl olur. Ben öyle bırakamam seni artık gözümün önünden başka bir yere. Ne gülüyorsun be?
<laughs> Yok bir şey.
Ne gülüyorsun? Söyle söyle, çıkar dilinin altındaki baklayı.
<laughs> Yok bir şey, salaklığıma gidiyorum. <laughs> Ben de zannettim ki yani Hamiyet'i yollarım deyince Hamiyet'i çiftliğe yollarım, Ali'yi de yanıma alırım dedin zannettim.
Ben çok acıktım ya.
Münasebetsiz.
Hadi kalk hadi. Sofraya hadi. Ye- Hamiyet bir yemekler yaptı sana. Bak.
Belli kokudan belli zaten. Belli.
Döktürdü değil mi?
Mapusluk zor be.
Evet bak babası.
Yeni çıktım içeriden.
Sofraya bak.
Ben bakarım.
Ay oğlum.
Kim oğlum?
Aa dede.
Lan biz siz mi oturacaksınız sofraya Mamo?
Hoş geldiniz.
Niye zahmet ettiniz ya? Biz yemekten sonra uğrayacaktık.
Yo dayanamadık. Kalktık. Sofrayı kaçırmayalım diye geldik.
İyi yaptınız, iyi yaptınız.
Bir musibet atlatmışık bir arada olak kutlayak dedik yavrum.
Hadi geçin o zaman sofraya hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.